İlk mesleki hayatıma mümessil olarak başladım. Geldik Erzurum'a, ofise geçtik, bölge müdürümüz oturdu, sabah toplantısını yaptı, hayırlı olsun dedi. Araba anahtarlarımızı verdi, çantamızı verdi. Senin araştırma hastahanaları, sen numune hastahanası, sen bu sağlık ocakları falan paylaştık Erzurum'u bize. Çantayı aldım, indim aşağı bir tane ciliyor, bindim arabaya neyse. Bizim de sülalenin yarısından fazlası hastahana personeli. Dolayısıyla doktor muhtur çevremiz geniş. Anamı aradım dedim ki ya hiç işte, tanıdığın doktorlardan yok mu dedim. Dedi dur sen hele kapat ben Hakan'ı arayayım. Hakan kim? Ben bir doktor arkadaş sen kapat. Aradı dedi ki ya bu numarayı ara Hakan senden haber bektir. Ben de aradım numarayı dedim Hakan hocam. Benim adım Burak, Necla Hanım'ın oğluyum. O Necla Hoca'nın oğluyum. Merhaba, merhaba, hayırlı olsun, mümessil olmuşsun falan. Dedim sağ ol. Ya dedi ben şimdi nöbetteyim. Sabah 9'da nöbette değişimi yapıyorum. Sabah 9'da gel ama acile gel bütün o genç yeni pratisyenlerimiz var. Hepsine söyleyeyim yazarlar sana dedi. Ben telefonu kapattıktan sonra o gün gece Korasan'dan işte gelen bir otobüs içinde hep İranlılar. O çobanda da köprüsünün orada derayı aşağı uçurlar. Hepsi de ölür. Savcı arıyorlar. Diyor ki Türk var mı yok. Gaza tek taraflı mı çift taraflı mı yok. Tek taraflı e, ee, hep İran mı İran. Konsolosluğa haber verdiniz mi? Verdik. O zaman yarın sabahleyin hepsini bir üniteye toplayın. Sabah 9'a da hepiniz de diyor hazır olun. Konsolosluğun ateşeler de gelsin. Yüzeysel bir otopsi yapar. Kimlik teşhisi teslim ederiz. Alsın uçakları memleketlerine. Yalnız kimse geç kalmasın. 11.45'te de benim uçağım var Ankara'ya gidiyor. Hakan da demiş ki tamam Sayın Savcım. Ben bunları bilmiyorum. Sabahtan kalktım gittim. Hakan Hoca'yı buldum. Gel dedi odaya soktu doktor odası. Yedi sekiz tane önlüklü gençler geldi böyle oturdular. <laughs> Biraz sonra içeri bir tane Cem Üsmont çantalı bir tane adam girdi. Takım elbise, kravat. Yanında da iki tane resmi üniformalı polis sağında solunda. Merhabalar günaydınlar. Merhaba günaydın. Dedi doktor Hakan Bey'e baktım. Hakan dedi buyurun benim. Dedi ben savcı Mehmet. O merhabalar merhabalar. Ya dedi biliyorsunuz malum benim uçağım var dedi. Bir an önce şey yapalım geçelim dedi. Tabi tabi dedi geçelim dedi. Ateşler yok mu İran Konsolosluğu. İki saniye geçmedi, içeri iki tane böyle sakallı, miltanlı, 40 metreden belli. O zaman buyurun geçelim. Dediler buyurun geçelim. Hakan dedi kalk kardeş. Şimdi iki polis, bir savcı üç, bir doktor dört, ben doktorun yaveri beş. İki tane de miltanlı. Yetti. Çıktık yola gittik. Git, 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 git. Gittikçe koridor darlanıyor. Koridor soyuklaşıyor falan. Ne yapayım bir baktım geldik murka. Buzdolabı gibi bir alüminyum kapı. Ise, kapı avurdu neyse, kapı herifim bir tane açtı kapıyı içeriden bize. Ulduk 8 kişi. Bura içeri girdik. Herif hemen kapıyı kapattı götüren. Bir dur bak çıkacaklar. Da. Yerlere baktım ki her taraf mermer, soğuk içerisi. Böyle bir kanal var, hep kırmızı kan akıyor. İş dolaplarda yer kalmamış. Normal hastanede mevcut ölüleri de var. Fazla kalanları yere koymuşlar. Bir tane de taş var, otopsi taşı, aynı musolla taşı. Paşide dedi ki nasıl yapacağız hocam? Sen yönlendir bizi. Doktor Okan dedi ki vallahi hazır bir tane dedi otopsi de var zaten. Buradan başlayalım. Kimlik teşhisi yapalım. Arkadaşlar da indirsin, kaldırsın, yardımcı olsun. Dedi ya. Ben döndüm polise baktım. O arkadaş bu meyacep. Polis <laughs> bana bakıyor. O yardımcı bu <laughs> Hepimiz aynı anda döndük. Morgun kapısını açan herife baktık. Herhalde tek başına yapacak. E, Miltanlılar zaten köşeden bizi koliller. <laughs> Biri sakkalını kaşır. Ulan herkesi bir kaf basmış zaten. Neyse. <laughs> Savcı bir tarafa geçti. Çantasını yere koydu. Doktor da bir tarafa geçti, önünün üstünü işte böyle fazla açmıyorlar. Göğüs çukuruna kadar. Hem bile neyse göğüs çukurundan gelmesine bir de böyle kalktı. <laughs> Ana ne uğradın ki? O arkadaki polis, uya nasıl hissettin adım sen? <laughs> o polisin biri yere kapandı, daha zemli sürelerden girdi. Ulan o kapıya birbirimizi öldürüyor. Ulan kapıyı açmaya başladın. O ara ben buradan bir şamar yedim ama hayatımda ile yemedim. Öyle ölünün üstüne düştüm. Kafamı kaldırdım savcı. Kapıya diyor şimdi. Son bir koydu. Son bir de duvara yapıştı amına Ama kapıya nasıl geçti? Benim di, senin di kapı, onun kapı derken en sonunda o savcı kapı nasıl etti açtı? Ama kapıyı açmasın lan bey. Maraton başladı Arkamı döndüm ki doktor Hakan peşimde. Savcıyla yan yana koştuk <laughs> Ölü de peşimde Olmaz mı? Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hepsi hepsi zaten buradan buraya ama bitmiyor. Neyse bir alana geldik. Hastahanadan normalde servislere çıkarken o asansörleri kullanıyordum. Oranın arkası aklıma geldi. Arkasına girdim asansörlerin böyle sağdan. Meğer orası böyle yarım D şeklinde tekrar hani kurdura bağlayın. <laughs> ben buradan çıkmamdan ölüyle kaçtım. <laughs> Uçan kayıt ile ölünün üstüne vurdum. Öyle kendim o attım abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağırıyorum. <laughs> Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten <laughs> medet ediyorum. Amirem. Gözümü açtım. Aşağıya doğru kafamı eğdim bir baktım sadece yanımda yatıyor. <laughs> sen ne yapıyorsun burada? Gündüm <laughs> yanıma Doktor Hakan yatıyor. Ulan şöyle ne oldu? Film şeridi gibi aklı gözümün önünden yavaş yavaş geçiyor. En son ölüler kalktı. Ölüler bizi kovaladı. Bu en son bana vurur diye. Bu kusur gibi bir şey oldu. Bir şeyler var diyeyim ama parça parça. Buna sonra bir baktım azillerde de polis. O da sarılık olmuş, onca teşhisi koymuşlar, onu sarılık tedavisine başlamış. Dedi buldular, buldular. Dedi ortalık karıştı. Ulan kimi buldunuz, ne buldunuz? Meğer polisin biri, sağa kaçırır, sağa kırılır. Biraz sonra saç kapı, üstü cam. Ancak ölüyü çıkardığında cenaze arabası gelen de kapıyı açırlar, kilitli kapıyı. Bu da dediler ki, ondan silahı çekip ki, yine cami etirir. Ama tam piramidi ya, vakitle yarışır. Kendini lazım atması ile karnını, mardını kesin. <laughs> Neyse, getirdiler onu da yatırdılar bir polisin öbür tarafına. Şimdi sıraya girdi. Miltanlılar ortada yok. Bir tanesi geldi, dedi ki, bulduk, bulduk. Ne bulduk? 43 numara bir tane ayakkabı. Tel. Şimdi yok. Göt bir kaşan da ayakkabı, ayakkabı koymuş kaşan. Oraya içeriye bir tane heyet girdi, belli. Bu, bu üst düzey bir doktor takımı. Merhabalar Mert. Çok geç olsun falan. Ben Kadir Yıldırgan, hastanenin başhekimi. Tabi böyle like, kaytan bıyıklar, bıyık altında da geçmiş olsun. Nedir günü? Savcının da krizi girmiş ya, savcı ana avra yavaş başladı. Ölmemiş adamları ölü diye getirip yatırdınız mı lan? Şerefsiz Dedim. Ya bir dakika diye sayın savcı küfür etmeyin ya. Sakin olun, efendim diye. Çocuğunuz yok karşınız da. Ölmemiş adam murka konur mu? Eee ölmüş mü diye. Bir dakika anlatacağız Getirin adamı. Savcı diyor, duran savcı bir dakika. Kimi <laughs> getirin lan? Kimi <laughs> getirin Herifi getirdiler herif böyle dürüz. kalkan herif. Dedi bu hastahananın dedi kazan dairesinde kazanları yakan memur. İyi. E, bu normalde evi Dumlu'da. Kış şartları Dumlu'ya gidip gelmek zor olurmuş. Bu Mort'taki görevliyle anlaşmış. Nöbet zamanlarında orada yatır kalkınmış. Bu da anahtarı sefer vermemiş. Demiş yakalanacak. Bak senin yüzünden yeter. Ben sen anahtarı vermesen de ben gidip kafa bir milyon. Bir büyük rakı içmiş bir avuç leblebini. Demiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Bu da morga girmiş. Demiş ölü yendirmiş aşağı koyuyor çıkmış. Yetmemiş ölünün üstünü de almış üstüne. <laughs> savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı mı? Senin memurluğun yakacağım dedi. Dedi sayın savcı. Neye korkayım? Ölü de bize diri <laughs> <laughs> de. Dedi ki sen ölüm bağımına koyup gelin. Savcı susturamıyorlar. <laughs>